Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine bir iki şiş örgü model çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere her yaşa gidecek, her yaşa uygun bir modelle geldim arkadaşlar. İster kız çocukları için, ister erkek çocukları için kıyafetler örebilirsiniz. Süveterler yapabilirsiniz. Atkılar, bereler yapabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. İsterseniz de kendinize büyükler için yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Modelimiz bir o kadar gösterişli ve kolay bir model. Şöyle arkadaşlar, modelin ön çalışması için bu şekilde haroşa yaptım. İki diş, yani haroşa yakışacağını düşünüyorum bu modelin alt kısmına. Tabii ki ben model göstereceğim için iki diş hemen şöyle haroşa ile başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, tabii ki e, sizlerin isteğine kalmış. E, bu kısmını sizler üç dört sıra gidebilirsiniz alt kısmını. Ben hemen iki sıra gittim. Şöyle modelin yapımı için bu şekilde elimde ipim var arkadaşlar. Kalın iplerden bir tık ince, yani kalın bir ipimiz. Şöyle şiş numaram ise üç buçuk numara. Buyurun dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Modelimizi kurmak için ne yapacaksak arkadaşlar, altı ve katlarında, altı ve katlarında e, ilmekler toplayıp artı dört ilmek eklemeniz yeterli gelecektir. Tabii ki kenar patları da oluşturabilirsiniz. Bu kenar patlarını da, kenar biyelerini de yine ilmek olarak ekleyin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar burada iki tane ilmeğimi yine ipim arka tarafta örmeden aldım. Burada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar dört tane düz ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstermek istiyorum.
Yine iki tane ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek. bir, iki. Örmeden ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki ilmeğimi örmeden bir, iki, üç, dört. Yine kenar kısmında olduğu gibi yine ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. Evet, birinci sıramızı tamamlamış olduk. Evet, şimdi modelimizin ikinci sırasında İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sefer ipimi yine bu kısma, yani kendimizden tarafa atıyoruz ipimizi. Şöyle. Burada yine bu örmediğimiz ilmeklerimizi tekrar aynı şekilde şişime aktarıyorum. Burada dört tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine burada ipim kendimden tarafta, iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine burada bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ipim kendimden tarafta, bir, iki ilmeğimi örmeden bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek. Tekrar ilmeğimi örmeden iki tane ilmeğimi diğer şişime alıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar ilmeklerimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar en son ilmeklerimi, iki ilmeğimi örmeden aldım. En son ilmeğimi ters ördüm. İkinci sıramı tamamladım. Şimdi tekrar üçüncü sıramızda da değişen bir şey yok arkadaşlar. İlmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. İki tane ilmeğimizi tekrar örmeden aldık. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek aldım. Tekrar iki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. bir, iki örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bu şekilde tersten ters, düzden düz dört ilmeğimizi örüp iki ilmeğimizi örmeden alıp altı sıra bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Ben videoları uzatmak istemediğim için altı sıra ördüm ve yedinci sıradayım. Modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bu şekilde bir görüntü oluşacak örneğimizde şöyle göstermek istiyorum. Şimdi sıraları şaşırmamak için şöyle arka tarafta atlatmış olduğumuz iplerimizi sayabilirsiniz. Şuradan arka tarafta atlattığımız iplerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tam şöyle atlamış olduğum altı tane ipimiz var şurada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şöyle altı tane ipimiz. altı sıra düz kısmından düz, ters kısmından ters bütün ilmeklerimi, o iki ilmeğimi de hiç örmeden atlattım. Şimdi yedinci sıramızda ise ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızı tamamen ters örüyoruz. Şimdi atlatmış olduğum ilmeğim var. Burada atlatmış olduğum ilmeğimi de yine ters öreceğim. Her bir ilmeğimi ters örüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Aradaki dörder ilmeğimizi de ters, atlatmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters örüp bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bu sıramı şu kısma kadar tamamlayayım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Ters ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi burada en son ilmeğimi yine ters ördüm. Yani bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şöyle arkadaşlar. Şimdi diğer kısımdan yedinci sekizinci sıramızda ise düz örüyoruz. Bir sıra düz örelim. Bu sıramızı da düz örelim arkadaşlar. Hızlı geçiyorum hemen.
Şimdi burada modelimiz tamam. Modelimiz sekiz sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi altı sıra bu şekilde ilmeklerimizi, ikişer ilmeğimizi atlatarak, yani örmeden diğer şişimize alıp bu kısımlarını örüyoruz. altı sıra ve bir ters bir düz örüp modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Fakat ikinci modelimizi kaydırma yaparak şu şu görmüş olduğunuz atlatma kısımlarını şu kısımlarına getirerek şimdi modelimizi kaydırarak ikinci modelimizi nasıl kurmalıyız? Evet, ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane kenar ilmeğim, bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğim ile birlikte. Şimdi buradan yine ilmeklerimi örmeden alıyorum. Bu tam orta kısma gelecek sıramızda. Yine dört tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Atlatmış olduğumuz ilmeğimiz hemen bu örgümüzün tam tepesine denk gelecek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tekrar burada ilmeğimi örmeden bir, iki, üç, dört. Yine ilmeklerimi örmeden alıyorum. İp diğer tarafta. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi modelimin ters yüzündeyim. İlmeğimi örmeden aldım. dört tane ters örgümü örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpim benden tarafta. iki, dört, bir tanesini örmeden aldığımı aldım. Hemen dört tane. dört tane ilmeğim. İpim kendimden tarafta. bir, iki örmeden aldım. Yine dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Tekrar İlmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Tekrar örmeden aldığım ilmeklerimi aldım. İpim kendimden tarafta. Ters taraftan giderken ipimiz kendimizden tarafta olacak. Düzden giderken arka kısmı atacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir tane daha ilmeğim yine örmeden alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. Yine ipimi örmeden aldım ilmeklerimi bir, iki, üç, dört. Şimdi düz kısımdan yine tekrarlıyoruz. Düz kısımdan düz bir, iki, üç, dört ilmeğimi aldım. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. bir, iki örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi ördüm. Yani bu şekilde yine altı sıra devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle modelimiz kendini göstermeye başladı. Sonra yine üçüncü örneğimizde ise yine örneğimizi bu kenar kısımdan kurup bu orta şu ortaya kuracağız. Bu şekilde yani modelimiz yer değiştirerek ilerleyen çok güzel bir örgü model. Ben modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar sizlere modelimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi ben sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Model gerçekten benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şöyle bu kısmı şöyle ters yüzünde göstermek istiyorum. Ters yüzü de bu şekilde arkadaşlar, düz. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.